Beraber. Baba var, oğlu var. 4 katı diyor. Oğlu x ise baba 4x. 6 yıl sonra baba 4x artı 6, oğlu x artı 6. 3 katından 1 eksik olacakmış. Yani 4x artı 6, x artı 6'nın 3 katından 1 eksik olacakmış. Bu durumda 4x artı 6 eşittir. Dağıtırsak içeri 3x artı 18 eksi 1'den 3x artı 17 olacak. Bunu bu tarafa atalım. X bunu bu tarafa atalım. Eşittir 11 bulacağız. Babanın bugünkü yaşını soruyor. Ve x yerine 11 yazıyoruz. 4 çarpı 11'den 44 oluyor. Arkadaşlar yaş probleminin sonuna geldik ama hala da doğru cevap sadece İclal vermiş. Nilay Demirtaş yanlış, İsa Berk yanlış, İclal yanlış, Esma yanlış. Hadi. İşte Mehmet'in yaşı 39 diyor. Kemal'in yaşındayken Kemal yaşı, bugünkü yaşının yarısı kadar diyor. Kemal'in yaşında 2x diyelim mesela. Mehmet Kemal'in yaşındayken yani 2x iken Kemal'in yaşı bugünkü yaşının yarısı kadar yani x kadar. O zaman aradan geçen yıllar aynı. Yani 39 eksi 2x eşittir 2x eksi x'ten x olacak. Bunu bu tarafa atalım. 3x eşittir 39. X'i de buradan kaç bulacağız gençler? 13 bulacağız. Tamam. Var mı anlaşılmayan bir şey? Peki neyi soruyor? Buraya kadar olan kısımda anlaşılmayan bir şey yok. Kemal'in 3 yıl önceki yaşı. Kemal'in bugünkü yaşını arkadaşlar 2x demiştik. X yerine 13 yazdık. 2, 13, 26. 3 yıl önceki yaşını soruyor. 26 eksi 3'ten 23 bulacağız. Tamam. Bir annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 2 katından 4 fazla. Anne var, iki çocuk var. İki çocuğun yaşları toplamını arkadaşlar diyelim ki 2x diyelim. Niye 2x dediğimizde geleceğim birazdan. Annenin yaşı da bunun iki katı yani 4x'ten 4 fazla 4x artı 4 diyoruz. Çocukların yaşları toplamı annenin bugünkü yaşı kadar olduğunda yani 4x artı 4 dersek kaç artmış arkadaşlar? 4x artı 4 eksi 2x'ten 2x artı 4 artmış. İşte 2x dememiz neden arkadaşlar? Bundan bunu çıkardığımızda şimdi bunu 2'ye böleceğiz ya çünkü iki çocuk ya bunlar. Kaç yıl geçtiğini bulmak için şunu 2'ye böleceğiz. Bunu 2'ye böldüğümüzde kesirlerle uğraşmamak için buna 2x dedik. Tamam. Ve 2x artı 4'ü 2'ye bölersek de x artı 2 yıl sonradan bahsediyormuşuz demek ki. Şimdi x artı 2 yıl sonra annenin yaşı 5x artı 6 olur. Ve bu durumda annenin yaşı 36 olacak diyor. Yani 5x artı 6'yı 36'ya eşitliyorum. 5x buradan 30 yapıyor. X de kaç geliyor arkadaşlar? 6 geliyor. Çocukların bugünkü yaşları toplamına 2x demiştik. 2 çarpı 6'dan kaç yapacak o halde? 12 gelecek. Tamam.
Bir anne ile iki çocuğun yaşları toplamı 66. Anne var, büyük çocuk var, küçük çocuk var. Şimdi büyük çocuk doğduğunda anne büyük çocuğun bugünkü yaşının iki katı yaşında. Şimdi büyük çocuğun yaşı üzerinden yürüdüğüne göre biz ona x diyelim. Büyük çocuk doğduğunda yani şu an x yaşındaysa x yıl önce anne büyük çocuğun bugünkü yaşının iki katı yaşında. Yani anne 2x yaşında x yıl önce. Peki x yıl önce 2x yaşında olan kişi bugün 3x yaşındadır. Hepsinin yaşları toplamında 66 olduğunu biliyor muyuz? O zaman bu ikisinin toplamı 4x yaptı. O zaman küçük kardeşin yaşı da kaç yapacaktır? 66 eksi 4x. İşte bu şekilde bugünkü yaşları belirlememiz mümkün. Şimdi büyük çocuk küçük çocuğun yaşındayken yani geçmişe gidiyoruz. 66 eksi 4x yaşındayken bir geçmişe gidiyoruz. Küçük çocuğun doğmasına daha 3 yıl vardı. Doğmasına kaç yıl olmasını nasıl ifade ediyorduk? Eksi sayılarla yani yaşına eksi 3 diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar geriye doğru gidiyoruz. O zaman yaşların farkı birbirine eşit olacak. Yani x eksi 66 eksi 4x eşit olacak. 66 eksi 4x eksi eksi 3'e. Öyle değil mi? Şimdi şu eksiyi dağıtalım. X eksi 66 artı 4x eşittir. 66 eksi 4x eksi eksiyi artı yapacak. Artı 3'e. Toparlayalım. 5x eksi 66 eşittir. Şurası da arkadaşlar 69 eksi 4x olacak. Bunu da bu tarafa atarsak artılı şekilde 9x eşittir. Bunu da artılı bu şekilde bu tarafa atarsak 120 135 olacak. 135'i 9'a bölersek x 15 yapar. Küçük çocuğun bugünkü yaşını soruyor. 66 eksi 4x'ti. Yerine yazalım. 4 çarpı 15'ten 60. 66 eksi 60'tan cevabımız da kaç olacak gençler? 6 olacak. Şimdi öncelikle daha önceki işte sayı problemlerinde sorduğu şey x diyorduk. Öyle değil mi? Veya x üzerinden yola çıkıyorduk. Burada arkadaşlar bir şeylerin yüzdesini alacağımız için 100x üzerinden yola çıkalım. 100x şeklinde bir ifadeyle yola çıkalım. Tamam mı? Mesela 100x'in %20'sini alırsanız 20x yapacak. İşte 100x'in %38'ini alırsanız atıyorum 38x yapacak. Dolayısıyla nelerle uğraşmayacaksınız? Kesirlerle, virgüllerle falan uğraşmayacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar peki temel olarak kullanacağımız hesaplar neler? Onlar da şunlar. Bir A sayısının %x'i hesaplarken arkadaşlar A sayısını şimdi %x dediğimiz şey arkadaşlar %x dediğimiz şey x bölü 100'dür. Yani %x. Öyle değil mi? Bunun farklı bir gösterimi %x şeklinde. Dolayısıyla A sayısının %x'ini almak istiyorsanız A sayısını x bölü 100'e çarparsınız. Yani arkadaşlar A sayısının %x'i AX bölü 100 olacaktır. Peki tam tersi %x'i A olan sayı. Bak şimdi %x'i A olan sayı. O sayıya T diyelim. T'nin T'x bölü 100'e çarptığımızda A yapıyormuş. O zaman bunları karşı tarafa yollarsak çapraz şekilde <clears throat> T de buradan 100A bölü X yapacakmış. Yani %x'i A olan sayıyı da 100A bölü X şeklinde bulacakmışız. Bunların zaten uygulamalarını bol bol yapacağız şimdi soru çözümlerinde. Anlaşılmayan bir şey var mı? Buraya kadar olan kısımla alakalı.
Şimdi basit ikinciyi tamam, hemen ona tekrar bakalım.
Hocam ben ikinci tam anlayamadım ya.
Ben de tam onu diyecektim hocam ya. Ben de şey yapmadım.
Şimdi dedik ki %x'i A olan sayıyı bulmaya çalışıyoruz. O sayı mesela t olsun dedik. Şimdi t'nin %x'i A o halde. Yani t'nin %x'i nasıl buluyorsunuz? T'yi x bölü 100'le çarpıyorsunuz ve sonuç neye eşit oluyor? A'ya eşit oluyor. Şimdi siz burada t'yi bulmaya çalışıyorsunuz. Sonuçta t sayısını bulmaya çalışıyorsunuz. O zaman t'yi yalnız bırakmaya çalışacaksınız. Buradaki ifadeyi karşı tarafa atmanın yolu da bölmeyi çarpma şeklinde, çarpmayı bölüm şeklinde karşı tarafa yollamaktır. Yani 100'ü karşı tarafa çarpma şeklinde yollarsak 100A, x'i de bölüm şeklinde yollarsak 100A bölü x yapacak. Dediğim gibi bunların somut uygulamalarını yapacağız zaten. Orada göreceksiniz. Tamam? Daha detaylı bir şekilde. Var mı sıkıntı? <clears throat> Şimdi bakalım basit örneklere başlayalım. 100 sayısının %10'u kaçtır? Şimdi 100 sayısının %10'u bulurken 100 sayısını 10 bölü 100 ile çarpacağız arkadaşlar. 100'ler birbirini götürdüğünde zaten 100 sayısının %10'unu direkt kaç olarak buluyoruz? 10 olarak buluyoruz sevgili gençler. Peki 125 sayısının %25'i. 125'i 25 bölü 100 ile çarpacağız arkadaşlar. Şurada 25 ile 100 sadeleşti 4. Başka da sadeleşme yok. Dolayısıyla 125 sayısının %25'i 125 bölü 4 olacak. Onu da işte isterseniz ondalık sayı şeklinde yazabilirsiniz. 80 sayısının %80'i. 80'i 80 bölü 100 ile çarpacağız. Şu 0 şunu, şu 0 şunu götürecek. 8 kere 8'den 64 yapacak. Demek ki 80 sayısının %80'i kaçmış? 64'müş. Bir sayısının yüzde bilmem kaçını bulma olayı anlaşıldı mı arkadaşlar? <clears throat> Şimdi devam edelim. İşte az önce anlamadığınız şeyin, kuralın somut halde sorulmuş hali burada. 3 tane. %20'si 40 olan sayı kaçtır? Şimdi o sayı x olsun. O zaman x'i %20'sine göre 20 bölü 100'e çarptığımızda sonuç 40 olacak. Bunu bu şekilde kurduktan sonra bu denklemi sadeleştirmeye geçiyoruz artık. 20 ile 40 sadeleşirse 200, 2, x de buradan 2 ile 100'ün çarpımı 200 yapacak. Tamam. %10'u 100 olan sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu sayıya y diyelim. Y'nin %10'u y çarpı 10 bölü 100 diyeceğiz. %10'u 100 olan sayı bakalım ne olacakmış? Y çarpı 10 bölü 100 eşittir 100 dedik. Şimdi şunlar birbirini götürse ve içler dışarı çarpımı yaparsak y de buradan kaç gelecek arkadaşlar? 1000 gelecek. Demek ki 1000 sayısının %10'u 100'müş diyoruz. Tamam. %25'i 7,5 olan sayı z diyelim ona da. Z çarpı 25 bölü 100 eşittir 7,5 yapacak. 25'e 100 sadeleşse 4. Buradan da 7,5'a 4'ü çarparsak arkadaşlar 7,5'a 4'ü çarpımı 30 yapar. Demek ki 30 sayısının %25'i kaç yapıyormuş? 7,5 yapıyormuş. Tamam.
Var mı anlaşılmayan bir nokta? Peki şimdi 100 sayısının yüzde kaçı 15'tir? Bu sefer yüzde kaç olduğunu bulacağız. Şimdi 100 sayısının yüzde x'i 15 olsun diyelim. 100 çarpı x bölü 100 eşittir 15 olacak o halde. 100'ler birbirini götürdüğünde x buradan 15 gelecek. Demek ki arkadaşlar 100 sayısının yüzde 15'i 15'miş. Tamam. Şuna bakalım. 225 sayısının yüzde kaçı 50'dir? 225 sayısının yüzde y'si 50 olsun diyoruz. Y bölü yüzde çarpıyoruz ve cevap kaç olacak? 50 olacak. Şimdi 25'e bölelim 9, 25'e bölelim 4. Başka da sadeleştirme yok gibi. 40 ile 50'yi çarptık 200, 9'da bölüm olarak yolladık. 200 bölü 9. Yani 225 sayısının yüzde 200 bölü 9'u 50'ye karşılık geliyormuş. Tamam. Sonuncuyu da yapalım. 400 sayısının yüzde kaçı 4'tür? 400 sayısının yüzde z'si 4 olsun diyoruz. Çarpı z bölü 100 yapıyoruz. Eşittir 4. Bunlar birbirini götürdüğünde 4. Bu da bunu götürdüğünde z hiçbir şey kalmayınca 1 diyoruz. Demek ki arkadaşlar 400 sayısının yüzde 1'i 4'müş diyoruz. Anlaşıldı mı temel olarak yüzdeyi nasıl hesapladığımız?
Yani bunu oraya pencerenin önüne, buradan penceresinin önüne kedi geliyor.
Anlaşıldı değil mi?
Kediler geliyor, biraz salam veriyorlar, besliyorlar da hayvanı. Hayvan alıştı artık.
<clears throat> Peki, devam edelim. %20'si ile %25'inin toplamı 36 olan sayı kaçtır? %20'si ile %25'inin toplamı. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda o sayıya 100x dememiz bizi biraz daha kolay şekilde sonuca götürecek. Çünkü mesela 100x'in %20'sini hemen söyleyebilirsiniz. 20x. İşte %25'ini hemen söyleyebilirsiniz. 25x. Yani bu ne işe yarıyor? Mesela sen sayıya x dersen x'in %20'si 20x bölü 100 diyeceksin. İşte sadeleştirmeyle uğraşacaksın. İşte %25'i x bölü 4. Yani nelerle uğraşacaksın? Rasyonel ifadelerle uğraşacaksın. Bunu engellemek adına arkadaşlar sayı 100x dersek %20'sini %25'ini kesirsiz şekilde normal şekilde bulabiliriz. Şimdi 20x artı 25x 36 olacakmış. Buradan 45x eşittir 36. 45'e bölersek her yeri x buradan 36 bölü 45. 9 da sadeleştirirsek 4 bölü 5 yapacağını görüyoruz x'in. Ve sayıya 100x olsun demiştik. X'i de 4 bölü 5 bulduk. 100 çarpı 4 bölü 5 dedik. Bunlar birbirini götürüyor. 20 çarpı 4'ten 80 yapıyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Peki bir soru daha yaparız. Bir sayının %20 fazlası %40 eksiğinin kaç katıdır? Şimdi arkadaşlar yine sayıya 100x diyelim. Sayının %20 fazlası ne demek? 100x'in %20'si 20x'tir. 100x'in %20 fazlası yani 20x fazlası 120x yapar. 120x diyor. %40 eksiğinin, şimdi 100x'in %40'ı 40x. 100x'ten 40x çıkarırsak 60x yapar. 120x 60x'in kaç katı diyor. Bunu nasıl buluruz? 120x'i 60x'e böleriz. Bunlar birbirini götürür. 120 bölü 60'tan kaç gelir arkadaşlar? 2 gelir. Demek ki deriz %20 fazlası %40 eksiğinin 2 katıymış. Tamam. Evet, bugünlük burada kalmış olalım. 8. sayfadan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.